Hayır, bu gece hep böyle hatırlayacağım. Birazcık mutlu olduk.
Sanki inadına yapar gibi değil mi? Sanki sizin o yüzükleri taktığınızı bildi Barış o kurşunu sıkarken. Gerçekten Güney'in lanetine inanmaya başladım.
Ya bu olayda Kuzey ile Cemre'yi bağlayan bir şey yok ki Zeynep. Ya Güney Barış'ın işlerini bozdu diye yapmış manyak ne yaptıysa.
Ama trajikomik değil mi? Hayır yani gülüyorum ama gerçekten sinirden gülüyorum. Düşünsene. Eski kocası eski nişanlısını onun kardeşiyle nişanlandığı gece vurdu.
Zeynep'ciğim.
Bence bu geleceğe dair bir işaret olabilir.
Ya yeter Zeynep, yeter. Tamam, sus artık.
Ne dedim ki şimdi? Özet geçtim sadece.
Ne olursa olsun Kuzey ile birlikte olacağız biz, tamam mı? Kimse ayıramayacak bizi.
İyi tamam, bir şey demedik.
Sen git arabaya, ben geliyorum. Kuzey. Barış teslim olmuş.
Hadi ya.
Hı. Şimdi emniyette ifadesini veriyormuş. Daha sonra da savcılığa götürecekler.
Yakalanacağını anladı demek. Hadi gidelim. Hemşire hanım.
Buyurun.
Ee, biz emniyete kadar gidip geleceğiz. Ee, hastayı yalnız bırakmazsanız iyi olur, tamam mı?
Tabii ki hepimiz buradayız, merak etmeyin.
Yalnız bir şey daha var. O gece oradaki üçüncü kişi Simay.
Ne?
Güney'in şahidi Simay.
Görüşürüz canım.
Cemre özür dilerim eğer seni...
Sakın bir şey söyleme Zeynep.
Ay aman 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 aman. Hmm. Aa, çiçeği burnunda nişanlı kızım mı gelmiş? Cemre ağlıyor musun sen?
Anne ya.
Ne oldu kızım? Cemre? Ha?
Ya hep böyle mi olacak ya?
Kaşla göz arasında kavga mı ettiniz gene? Ne oldu anlat.
Ya işaret mi bu, anlamıyorum ki artık. Gerçekten anlamıyorum.
Ne işareti ya? Ne diyorsun sen? Ben anlamıyorum ki.
Güney vuruldu.
Ne?
Biz yüzük takarken Barış Güney'in bacağından vurmuş. Hastaneden geliyorum şimdi.
Ay, ay eyvahlar olsun ya.
Ulan bu nasıl bir iş, bu nasıl bir dünya be? Lan biri de sözünde dursun, biri de kazık atmasın insana be. Hareket yapma sen de komiser. Hareket yapma. Bana söz vermiştin benden bir şey saklamayacağım diye. Yine arkamdan iş çevirdin. Ya yemin ediyorum. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Allah'ım sen bana yardımcı ol, kafayı yiyeceğim ya.
Oğlum benim senin arkandan iş çevirdiğim falan yok. Evet sakladım senden. Sakladığımda bir sürü şey var. Polisim oğlum ben. İşimi yapıyorum Allah Allah.
Bunlarla mı senin işin komiser? Bunlarla mı? Güney'le mi Simay'la mı he? Bunlarla mı senin işin? Hayır onlarla ne işin var ki? Ne saklıyorsun ki?
Ya sabır.
Barış'ın dümenlerini ortaya çıkarmak için Güney'i mi yem ettin Simay'ı mı? He? Onun için mi beraber bunlar? Hangisini birbirine kırdırttık komiser? Sen daha önce biliyor muydun bunların böyle olacağını? Ulan şerefsizim deli çıkacağım ha. Bak yemin ediyorum Allah canımı alsın ki deli çıkacağım sonunda. Ona yanıyorum ben.
Şimdi sağlık raporu ve alkol kontrolü için hastaneye sevk edeceğiz sizi. Balistik incelemesinden sonra savcılığa intikal ettireceğiz durumu.
Hala inanamıyorum ya. Ne durumlara düşürdü beni.
Tamam, imzalayabilirsiniz.
O aşağılıktan haber var mı? Kusura bakmayın. Onu ifade edebilecek en hafif sıfatı bulmaya çalıştım. Yoksa içim yangın yeri yani.
Ameliyattan çıkmış. Hastane durumu savcılığa rapor eder.
Ne olacak şimdi?
Dua edelim de hayat tehlikesi olmasın. Yoksa taammüden öldürmeye teşebbüsten tutuklanırsınız. O zaman kefaletle bile kurtarmamız zor.
Ben daha nasıl anlatacağım derdimi ya? Daha nasıl açıklayacağım ben derdimi? Tuzak kurdu diyorum sana, tuzak. O silahı elime o tutuşturdu. Tetiği de o çektirdi. Zorla. Belki de o çekmiştir bilmiyorum. O şokla, o şaşkınlıkla hatırlamıyorum bile yani. Ama o vurdu kendini, o.
Adam çok ağır bir ameliyat geçirmiş Barış Bey. İlk akla gelen şey bir insanın ne olursa olsun böyle bir risk alamayacağı oluyor.
Sen de mi inanmıyorsun bana? Yüzüme bak, sen de mi inanmıyorsun bana? Sana o yaptı diyorum, o.
Geçen duruşma sonunda herkesin içinde onu ölümle tehdit ettiniz. Şimdi yok silah onun belindeydi, yok şu bu diye hakimi inandırmak zor.
Benim silahım falan yok. Hiçbir zaman da olmadı. Onun belindeydi silah. Ya sana yemin ediyorum Güney ateşledi silahı.
Lan bana bak. Şşş! Hala nasıl yalan söylüyorsun lan sen alçak? Bir de Güney ateşledi diyor. Lan daha şahit belli şahit. Şahit var ortada. Neyin yalanını konuşuyorsun lan sen? Ciğersiz köpek.
Lan bir sessiz ol.
Tuzak kurdular. Bu da Güney'le beraber. Kardeşi bu.
Bunları savcıya anlatırsınız.
Buyurun.
Simay nerede lan? Simay nerede? Ben sana göstereceğim. Ev basmanın ne demek olduğunu ben sana göstereceğim.
Ev basmayı sen daha iyi bilirsin.
Barış Bey cevap vermeyin, yürüyün.
Beyler sakin olun.
Senin başının altından çıktı değil mi bu? Ha?
Bir dakika.
Sen planladın.
Ya üstüme yürüyorsun. Ne yapacaksın lan?
Bunu sizin yanınıza bırakmayacağım.
Barış Bey.
Al, al, al tehdit ediyor. Beni tehdit ediyor. Duydun işte komiser. Al ya göz göre göre tehdit ediyor.
Bu düşündü, bunu...
Lan senin ben ha. Duydun mu beni?
Beni oyuna getiremeyeceksiniz. Bozacağım oyununuzu.
Lan! Bana bak bana. Ben sana oyunu göstereceğim. Oyunun ne olduğunu göstereceğim sana. Duydun mu lan beni?
Yemin ediyorum bin pişman ettin beni ya. Bir dur ya.
Nereye gitti şimdi bu? Serbest mi kaldı yani? Elini kolunu sallaya sallaya gittin buradan.
Serbest kaldığı falan yok.
Ya komiser.
Hastaneye sevk edildi. Yarın sabah da savcılığa gidecek.
Allah'ın tabelası.
Ya bir dur Allah aşkına, sakin ol. Gel şuraya yanıma.
Bir de kalkmış laf söylüyor utanmadan ciğersiz. Şey nerede, öteki nerede? Simay nerede Simay?
Diğer görgü tanığı Simay Canay nerede?
İfadesini verdi, işi bitti komiserim. İşi bittikten sonra evine bırakmamızı söylemiştiniz ama evine gitmek istemedi.
Ee, nereye gitti?
Hastaneye yaralının yanına gitmek istediğini söylemiş. Arkadaşlar da oraya bıraktı. Evde yalnız başına kalmaktan korkacağını söylemiş. Evi yanına gideceği akrabası falan da olmayınca en güvenli yer benim için hastane demiş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.